Çocuklarımızın kişisel verilerini nasıl koruyabiliriz? Çocuklarımızı korumak için bazı bilgileri çevrimiçi ortamlarda herkese açık şekilde paylaşmamalıyız. Peki hangi bilgiler herkese açık paylaşılmamalıdır? Sıralayalım. 1. Ev, iş veya okul gibi adreslerimiz. Bu adresleri gizli tutarak yabancıların çocuklarımızın hayatına ilişkin bilgilerine erişimini engelleyebiliriz. 2. Konum bilgisi. Evde olduğumuzda veya olmadığımızda kötü niyetli kişiler bu bilgiyi kullanarak kötü işler yapabilir. 3. Doğum günü. Bu bilgiyi paylaşmak resmi ve özel durumlarda bizim hakkımızda bilgi sahibi olanların kullanabileceği özel bir bilgidir. 4. Fotoğraflar. Çocukların fotoğraflarını düşünmeden gelişigüzel paylaşmak mahremiyetleri konusunda tehdit oluşturabilir. 5. Telefon numarası. Bu numaraları herkese açık şekilde paylaşmak, kötü niyetli kişilerin çocuklarla iletişime geçme ihtimalini artırır. Bu kişisel veriler sizin için hayati öneme sahiptir. Bu hassasiyeti önce siz göstermelisiniz, bilgilerinizi gizlemelisiniz.